Sadullah Efendi ben geldim.
Hoş geldin.
Kaçma da kaçamasan bugün. He ağa bey. <laughs> Efendim beni görüp kaçan ağabeylerimden bir tanesi daha. Ağabey bugün Ramazan'ın yirmi birinci günü neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim ki?
He.
Vallahi işte seçime gittik.
He. Ağabey seçimi sormuyorum ki kurban olayım sana.
Oyumuzu kullandık.
Ben Ramazan <laughs> Ramazan güzel gidiyor.
Ramazanımızı şükür yani rahat bir şekilde Ramazanımızı tuttuk.
<coughs> He.
Hava serin.
Canımız sağ.
Sağ kaldı dokuz gün.
He. Çok şükür.
Artık bayramı bekliyoruz.
Sağlıklı sıhhatli gidir.
Evet.
O zaman şimdi ben sana iki tane üç tane soru sorayım mı?
Sor.
Sorayım. Oskor.
Oskur.
Evet. Eski dilde oskor. <coughs> Bilemisen.
Bilemiyorum ya.
Rüşvet kirli para demekmiş abi.
Oskur.
Oskor, evet. Peki e, malamat etmek.
Malamat etmek. Birisinin işte bir suç işlemişse onu herkese yaymak, rezil etmek.
Rezil, rezil etmek değil mi?
He. He.
E, rezil rüsva etmek. Korlamak,
Üstünü örtmek demek. Yani saklama.
saklamak, gizlemek.
Evet.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin ağabey?
Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar dilerim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ağabey kolay gele.
Sağ ol Celal Bey.
Kendin işe verirsen görmeyeyim ama görmeden olmaz ki ağabey.
Buyur.
Bugün yirmi birinci gün neler söylemek istersin Seyfullah abi?
Bütün İslam alemine hayırlı olsun.
Evet.
İnşallah hayırlı olur da.
Amin inşallah.
E, dokuz günümüz kaldı. Bunu da inşallah sabırla niyetimize tutar, iade ederiz.
İnşallah. Hemen sorularımıza geçecek mi ağabey? Kıstık.
Kıstık bir şey, sigara izmariti gibi bir şey.
Evet, sigaranın kalanı. Kıtlamak.
Isırmak,
Isırmak. Gırgıt.
cimri,
Cimri. Kalık.
kalık terlik,
Yok.
kalık,
Kopya verme. <laughs> He, kalık.
kalık,
Bak sen bu işi yapıyorsan hem daha.
ayakkabı mı kalık?
Eski ayakkabı.
Eski ayakkabı.
Eskimiş ayakkabıya.
O hasırdır onun eskisi.
Eskimiş ayakkabı. Kendi kendine hiç çıkartma. Kalık da kalık derler ya.
Ha, kalık gibi oluyor, kalık.
He he eskimiş ayakkabı.
Yani doğrudur, doğru, kalık gibi oluyor.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin abi?
Hepsine hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar dilerim.
Evet.
Sağ olsun, var olsun. Selamlar.
Kendinden möhkem bak.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol. Efendim çocuklarınızı Ramazan bayramı dolayısıyla hemen reklama geçecek. Ee, Seyfullah abinin dükkanda birbirinden çeşit herkese uygun spor ayakkabılar var. Özellikle gençlerimiz için, büyük abilerimiz için de ayakkabı var diyeceğim ama ayakkabıları hep kaldırmışlar. <laughs> Hep spor ayakkabı. Hayırlı işler diliyorum abi. Kolay gelsin.
Yavuz abi selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Çöp döküyorum, teşekkür ederim.
Abi kaçtın kaçtın kaçtın.
Keşke, keşke sağıma bakaydım.
Ya. <laughs> Şimdi kaçamadın abi.
Soluma bak.
Ne içsen canıyım.
He olsun. Allah razı olsun.
Bugün Ramazan'ın yirmi birinci günü. Başkanım neler söylemek istersin?
Valla memleketimize, ülkemize hayırlı olsun. Bugün de zaten seçim var bilirsen.
Evet, hayırlı olsun. O da hayırlı olsun.
Ramazan'ın Ramazan'ın feyzi bereketi seçime de inşallah yansır. Dostluk çerçevesinde inşallah güzel bir seçim oldu olacağına inanıyorum.
İnşallah. Efendim ya
Es, eski Ramazanlar da kalmadı da. Celal Bey, görürsen biz çocuk vallahi kalmadı.
niye abi? Neden?
Eskiden çorba pişen de alt kata da üst kata da gidiyordu.
Evet.
Komşuya geliyordu.
Evet.
Buradan aldığın zaman bir ekmek fazla alırdın, bir tane de komşumuza götürdün. Belki almamıştır, belki unutmuştur.
Değil mi? Evet.
Belki sahura kalmaz ekmeği. Bakalım aklımızda hayırlısı.
Ama yeni Ramazanlar da gene ya.
Son an şey kaldı, Kadir Gecesi'ne kaldı.
Çok da kötü de.
İnşallah göstersin Rabbim Ramazan'ı.
Amin. Kadir Gecesi peşine de bayram ha.
Ha, yok at, at.
Kaldır atı yani.
İşte Ramazan'dan sonra Ramazan'ı yaşamak önemli.
<laughs> Evet, dün hocamız söyledi. Asıra. Ömer Bey merhaba.
Evet.
Nasılsın?
Teşekkür ettim sen.
Allah'a emanet.
Gel kaçma gel kardeş. Gel, yalnız bırakma.
<laughs> Ömer'i Ömer ilk kez kameraya çıktı biliyor musun?
Tamam, da diyor ki he, da diyor ki hocam Celal Bey ben de kaçtım vallahi.
Beni gördüm hep kaçır. E? <laughs> Çok kaçtın ama yakaladım.
Özellikle diyor. He.
Peki Ağa Bey hemen sorularımıza geçecek mi?
Ki bu tabii.
Ee, tanku.
Tanko.
He.
Tanko bir öyle şeyler o pantolon mantolon yırtıktı böyle şey giyerdi ya.
Yok. Yok. Tanku.
Ya.
Tanku değil.
Ha.
Sosyete demek ağabey.
İşte tamam daha bak ben gelecektim oraya da.
Ama sen pantolondan gitsen pantolondan.
Ya, ya başkan biz burada ne diyor? Mini etek desek abes gibi bize diyecekler de.
He. He.
Hele o, o tür giydiğin zaman ya o tangolar gibi giymişsen.
He.
Bir anamız babamız.
Doğru.
Özel şeyle.
O zaman biz başka soruya geçelim.
He öyle bileceğimiz sorular sor ya.
Tamam, pıskırmak.
Ne?
Pıskırmak.
Hapşırmak gibi.
Şor.
Şor, şor da davun tutasan çor gibi.
He. Şor.
Şor, şor.
Şor da şorlu su.
Ha, tuzlu su.
Tuzlu su da tuzlu su.
Ha, tuzlu su.
Ağa bey.
Ya anlarsa anlamıyor ki orayı.
E, şoğurt. <laughs>
Şor da salya.
Ağız kenarında oluşan su ve salya.
Ha, salya, bar. Ha, öyle.
Peki abi, Sayın Baş... Efendim e, Yavuz abimiz Büyük Birlik Partisi Aşkale İlçe e, Başkanımız. Onu da belirtelim. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Ramazan'dan dolayı mı kardeşim?
He abi.
Ama başı mağfiret, ortası rahmet, sonu kurtuluş olan Ramazan bayramımızın son on gününde eriştik. Kadir Gecesi'ni de Ramazan'ı görmeyi nasip etsin.
Amin inşallah.
Ramazan'ı Ramazan'dan sonra da yaşamayı nasip etsin Rabbim.
Amin.
Bu Müslümanlardan eylesin, imanı kamil olanlardan, dürüst ve doğru olanlardan eylesin inşallah.
Amin. Hay maşallah, subhanallah. Peki çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Eyvallah. Ben teşekkür ediyorum, yakalandık.
Allah'a emanet. Demek ki Celal Dilsiz'den kaçılmıyormuş.
Kaçış yok.
<laughs> Emice selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ne içsen kurban olayım verene.
Sağ olasın.
Sağlığın sıhhatin nasıl?
İyidir Allah'a şükür.
Ey sen hiç yüzünde ne kadar güleş maşallah subhanallah.
He.
Emce bugün Ramazan'ın yirmi birinci günü neler söylemek istersin?
He, Allah kabul etsin. He, iyi gidin.
Ey gidir, sıkıntı yok da inşallah.
He, sıkıntı yok.
Açlık, susuzluk
Yoktur he, Allah'a şükür.
o da yok.
Allah'tan ne dilersen onu verir.
Amin. Şimdi ben sana bir iki tane soru sorayım mı?
He, sor var.
Hemen sorak, böyle çevirek defterimizi. Mitil.
He?
Mitil.
Mitil ne?
Mitil. İşte ben sana sorayım. Mitil ne demek?
Mitil?
He. Da derler ya mitil buraya serdin.
Ha ha ha, çarşı şeyin mitili. Yorganı.
Yorganın, ha tamam.
Mitili.
Yorganın iç kısmıymış ağa bey.
İşsiz mi? Mitil, daha mitil he.
He. Lehlemek.
Lehlemek, yani şey etmek, daralmak, yürüyüşe daralmak, yorulmak,
Da yürürken yür, daralmak, yorulmak, ha, bitkin düşmek.
gitsin düşmek.
Son bir soru sorayım. Kokur.
He?
Kokur.
Kokor.
He.
He.
<laughs>
He. He.
Ne kokur?
He.
Çok çirkin.
He, çirkine kokor dediler.
Ha, ha, yaratık.
He, he.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin amca?
Can,
Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
ne diyeyim vallahi. Ramazan'ın hayırlı olmasını dilerim.
Allah razı olsun.
Cümle Müslümanlara, içinde de bizlere.
Amin inşallah.
Bitti, bitti, Ramazan bitti. Ne kaldı ki?
Değil mi? Dokuz gün kalmış şunun şurasında.
He, geldi gidir.
Peki kendine iyi bak.
He, sağ ol.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet sen. Hemen efendim şöyle bir başka esnaf ağabeyimize de gidelim. Buraya da hiç gelmedik bu sene. Eğer buradaysa, aha geldim, Yüksel abi yok burada. Geldim baktım yok, yalan değil. Ama burada güzel bir topluluk var. Efendim Kadir Çelik geçen bana ee, geçen bana kadayıf dolması sözü verdi. Geldim dükkan kilitli.
Güneş gözümü alıyor vallahi başkanım.
Güneş tabi güneş gözünü alır.
İşten gelmedi ya.
He.
Vallahi güneş gözümü alıyor.
Bu arada efendim bana iftarlık mont vermişti. Hele gelmedi.
Dükkan etti he.
Sipariş vermiş de daha kargoda çık.
Sipariş verdim gelecek.
Ama kadayıf dolmasından sonra
Sipariş verdin gelecek.
Gelecek he.
Tamam.
Ağabey, kadayıf dolmasından sonra kilo aldım ha.
Daha kargoda.
Yiyemedik ki kilo alak. <laughs> Rayat abi ne içsen canıyım?
Daha kargoda, kargoda. Allah razı olsun, razı olsun.
Sağlığın sıhhatin nasıl?
Çok şükür ya.
Abi bugün Ramazan'ın yirmi birinci günü neler söylemek istersin?
Vallahi bir sene de olsa tutacak.
Bir sene de olsa tutacağım.
He, ne olacak? Cidari olmasın, gerisi kolay.
He. E, peki ben sana hemen sorularıma geçeyim abi.
Ne olacak?
Ee, omoluk.
Bu ne?
Omoluk.
Yalık.
Yağcılık.
Riyakar.
Yağcılık, riyakar.
Memlekette çok.
Kopya çekme.
Müsürlük.
Bir sürü hayvanların bağlandığı yer, iş ayakların.
Evet.
Yem yeri yem yeri.
Hayvanların yemliği. La karışma.
Bağlandığı yer. Ya işte da
Karışma da rahat dur, sana de soracağım.
Tamam abi.
Vallahi ha.
bağlandığı yer de iki ayaklı ama böyle dört ayaklı değil.
O zaman kopça
Yoksa da düğme.
düğme.
He.
Peki abi hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Selam da mı söyleme?
Yok.
Selam da söyleme sen.
Yok vallahi söyle.
Abi sen oruç mu sıktı?
He.
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim?
Kadir abi ne içsen canı yiyeyim.
İyiyim vallahi, güneşleniyorum burada.
Sen neler söylemek istiyorsun? Böyle aha kölge edim
Kadir emmi nasıl utandı?
He,
sen.
Kadir emmi nasıl utandı emin?
Allah razı olsun. Yok ben utanmam.
Kızardı kızardı.
Utanmam Allah'ın izniyle.
Vallahi.
Abi koş Kadir abi hep sözümün sözünün eri adam.
Ama var ya kadayıfın yani merkezi bunlar. Ben sana söyleyeyim abi.
Sorulara geçelim lütfen.
Ama hiç kimseye de nasip olmuyor yemez.
Abi bize getirecek de bize montu da getirecek inşallah.
Ama ama
Montu sipariş verdik. Ha,
Verdin mi?
e, kargo, kargodan
yurt dışından gelir.
Niye yurt dışı ağa bey hayır ola.
çıkmıyor. Kargodan çıkmıyor. Ha, yok yok yok.
Kargodan da çıkmıyor değil mi? Bizi kandırır.
Hep, hep kargoda.
Efendim bizi kandırılmış. Mağazayı görürsün sakın gelmeyin. <laughs> Ya yaparım abi, kötü reklam
Yaparsın kardeş.
Ha, sor,
da yapar.
Senden korkulur.
soruları sor soruları.
Kadir abi hemen sorulara mı geçecek?
Tamam. Fark etmez, geçelim.
Sor gene devam ederim.
Tamam. Gırgıt.
Kırgız Çimri.
Kadir.
Cimri.
Evet.
Kalık.
Terlik, ayakkabı.
Tamam o da o.
Eskimiş ayakkabı.
Eskimiş he.
Peki Oscar.
O hele kim arıyor?
Bil ben sana hediye alacağım.
Oskur ne ulan?
Hep eleceğim. Bilin hep hediye alacağım. Bakma.
Oskur ne?
Bakma. Kopya çekme.
Oskur? Oskur ne?
Onu kapat.
Burada kim arıyor biliyor musun sen?
Oskur vallahi ne Oskur?
Kim arıyor?
Bayram Özyurt.
Selam söyle Bayram abiye. O ben söyleyeyim mi abi?
Söyle.
Ama montumu vereceğim.
Yok.
Ama sen de kopya çekme.
Söyle, montu siparişi vermiş adam.
Efendim canım.
Söz mü?
Söz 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 vermeyeyim onu.
Tamam.
Sen de bakma.
Bak bak söz. Ben bak ben yazmışım Melbi.
O yazmış, kopyasını çekmiş gelmiş.
Oscar rüşvet
Vay, kime selam söyleyeceğim ben?
Rüşvet.
Ulan izlerler.
kirli para demek.
Celal.
Aa tamam. Şimdi işimiz olmadığı için bilmiyoruz onları.
Celal. Ha gene izle, devam et
Ya.
Ya.
devam et.
Ha?
Dişi niye selam söylemişsen bize?
Ağa bey bu çok fena. Uğraş sıkmış Bayram abi.
Tamam söyledim söyledim. Hepinize, hepinize selamlar.
<laughs> Evet.